Merhaba sevgili terazi ve yükselen teraziler. Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2022 yılını konuşuyoruz. Acaba 2022 yılında hangi alanlardan yana şanslı olacak, hangi alanlardan yana test edileceksiniz? Tutulmalar hangi alanlarınızı etkileyecek? Sağlığınız bu yıl nasıl olacak? Eğitim hayatınızda güzel gelişmeler var mı? İşte bütün bunların cevabını bu videoda bulacaksınız. Ama videoya başlamadan önce, siz yapmazsınız biliyorum ama eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Aynı zamanda bildirimlerinizi açınız ki yeni videolarımız geldiğinde sizlere haber gelsin. Yorum bırakmayı hiç ihmal etmeyin. Bir de eğer bu video hoşunuza gittiyse lütfen likelamayı, beğendim butonuna basmayı unutmayın ve etrafınızda tanıdığınız, tanımadığınız terazi burçlarına videomuzu önerin. Şimdi eğer hazırsanız haydi bakalım 2022 yılına başlıyoruz. 2022 yılında ilk 5 ayında Jüpiter'den aldığınız etkilerle iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda güzel açılımlarınız olacak sevgili terazi ve yükselen teraziler. Eğer sanatsal bir işle uğraşıyorsanız, kreatif alanda çalışıyorsanız, sezgilerinizi kullandığınız ve diğer insanlara yardım ettiğiniz bir işiniz varsa bu noktalarda gerçekten diğer insanlara faydanız yüksek olabilir. Aynı zamanda bu yıl işsiz kalmayacak, işinizle ilgili konularda hızlı ilerlemeler kaydedeceksiniz. Zaman zaman yönünüzü kaybedebilirsiniz, zaman zaman suistimal edildiğinizi düşünebilirsiniz. Ya da diğer insanlara göstereceğiniz ilgi, şefkat, anlayış çok ama çok yüksek olabilir. Hemen bir tarih verelim. 12 Nisan civarı işinizle ilgili bir konuda güzel bir şans ya da fırsatın karşınıza geldiğini göreceksiniz. Yine sağlıkla ilgili konularda sıkıntı çektiyseniz, problemler yaşadıysanız işte bu sıkıntı ve problemleri olumlu bir noktaya taşıyacağınız bir 6 ay ya da 5 ay sizi bekliyor olacak. Tabii Jüpiter buradan geçerken özellikle kişiye tatlı yedirebilir. Tatlıya düşkünlüğünüz artabilir ya da daha fazla zengin yiyecekler tüketmek isteyebilirsiniz sevgili teraziler. O yüzden bu sene hormonal dengesizliklerinize dikkat edin. Soğuk algınlıklarından uzak durun. Hem bağışıklık sisteminizi hem de sinir sisteminizi kuvvetli tutmaya özen gösterin. Çünkü etrafınızda olup biten konu ve olaylardan çok çabuk etkileneceksiniz. Bunu da eklemeden geçemeyeceğim. 11 Mayıs'tan sonra Jüpiter Koç burcuna geçecek ve ikili ilişkiler evlilik alanınızdan geçerken size bu noktada büyük fırsatlar verecek. Sonbahar aylarına kadar evli değilseniz Evlenebilirsiniz. İlişkiniz yoksa güzel bir ilişkiye yelken açabilirsiniz. Hayatınızda bir insan varsa o insanın hayatında çok güzel açılımlar olabilir. Birlikte olmaktan çok büyük mutluluk duyabilir. Aynı zamanda güzel planlar yapabilirsiniz sevgili teraziler. Yer değiştirme, başka bir ülkeye taşınma, hukuki faaliyetlerden yana da şansınız çok yüksek olacak. Bir davanız varsa bu dönem davalardan yana şans sizin tarafınıza dönebilir. Aynı zamanda taşınmayı düşünüyorsanız da yine bu taşınmadan çok büyük şans ve fayda görürsünüz. Hani bir yere taşınırız, o taşındığımız yer bize uğurlu gelir. Mesela bunun gibi. Hani bir ev aldıysanız, bir yere taşınacaksanız işte bu dönem yaptığınız taşınmalar size ileriki zamanlarda büyük bir şans ve mutluluk olarak geri dönecek. Yine danışmanlık aldıysanız ya da alıyorsanız ya da danışmanlık veriyorsanız bu dönem danışmanlıklarınızın da arttığını görebilir. Ortaklı işlerden yana çok büyük şans ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu da senenin ikinci yarısı gayet de güzel gidiyor. Peki bir de Satürn'e bakalım. Satürn bu senede geçen sene olduğu gibi aşk, çocuk ve keyif alanlarınızda hareket etmeye devam ediyor. Bu alanlarda önemli sorumluluklarla yolunuzda ilerleyeceksiniz. Bir aşkın sorumluluğu omzunuza binebilir. Aynı zamanda çocuğunuz varsa bu sene çocuklarınızın ya da çocuğunuzun sorumluluğuyla daha fazla uğraşabilirsiniz. Sanatsal ve kreatif işlerinizde sistemli ve tabii ki biraz da böyle teknolojiyi kullanarak ilerlemek size çok büyük şanslar kazandırabilir. Diğer taraftan hobi alanlarınızı gerçek fırsatlara dönüştürebilir ve bu alanlarda kalıcı işler peşinde de koşabilirsiniz. Bu dönem etrafınızdaki insanların dertlerini dinlerken kendi dertlerinizi çok fazla ortaya koyamayacaksınız. Herkes etrafınızda eğlenirken siz kendinizi eğlencede şöyle bir rahatça bırakamayacaksınız. Çünkü bu alanlarınızdan Satürn geçiyor sevgili teraziler, ama dediğim gibi her şeye dikkat ve temkinle yaklaşır. Önemli sorumlulukları hayatınıza katarsanız önünüzdeki dönem çok da rahat bir şekilde yolunuzda ilerlersiniz. Bir de gelelim tutulmalara. Bu sene 4 tane tutulma yaşanacak. Bu tutulmaları ortak para alanlarınız ve para alanlarınızda yaşayacaksınız sevgili terazi ve yükselen teraziler. Bu sene kendi cebinize giren paradan ziyade başkalarının kaynaklarını kullanmak ya da eşinizin, partnerinizin para alanına yoğunlaşmak hayatınızda daha önemli olmalı. Vergi, kredi, faiz, borçlar, ödemeler, nafaka, mirasla ilgili konularda hızlı, ani, beklenmedik olaylar karşınıza gelebilir. 30 Nisan ve 8 Kasım'daki tutulmalar bu alanlarınızı hızlandıracak. Eğer evliyseniz eşinizin parahanesinde hızlı gelirler devreye girebilir. Bir anda kazancınız çok artabilir. Ya da Ailenizin para alanında çok güzel gelişmeler yaşanabilir. Hızlı bazı olaylarla elinize bir para geçebilir. Uzun zamandır uğraştığınız bir miras konusu, hayatta çözülmez dediğiniz konular hızlı, ani, beklenmedik şekilde tık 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 bu dediğim tarihlerde 30 Nisan ve 8 Kasım tarihlerindeki tutulmalarla beraber hızlanabilir. Diğer taraftan eğer cebinize giren parayla ilgileniyorsanız 16 Mayıs ve 25 Ekim tarihlerinde cebinize giren para önemli olacak sizin için. Yani para kazançlarınıza odaklanacaksınız. Ama bu tarihlerde yaşadığınız olaylarla aslında parasal yönden neyi yanlış yaptığınızı, hangi konuların sizi aşağıya çektiğini, hangi konuların sizin önünüzde engel olduğunu da fark edeceksiniz ve buna göre önemli kararlar alacaksınız. Bu sene hayatınızda bir insan varsa ya da ortaklarınız varsa onların para kazançlarını desteklemeyi lütfen ama lütfen unutmayın. 26 Eylül'de bir yeni ay var. 26 Eylül'deki yeni ay sizin yeni ayınız sevgili teraziler. Tam da bu dönem Merkür geri hareketinde ama 2 Ekim'de düzeliyor. Demek ki 26 Eylül'de devreye giren bu yeni ayın etkilerini 2 Ekim'den sonra çok daha rahat bir şekilde hayatınızda kullanabilirsiniz. İşte yer değiştirme olabilir, işe başlama olabilir, kendinizi, görüntünüzü yenileme olabilir, yeni bir ilişki kararı olabilir. Hayatınızla ilgili her tür kararı 26 Eylül ve sonrası 15 gün boyunca hayatınızda hissedin ve yaşayın sevgili teraziler. İlişkilere baktığımızda 9 Ekim'de bir dolunay var. Bu dolunay ilişkilere dair alınacak önemli kararları barındırıyor. Bu dönem ilişki sizin için çok önemli olacak ve uzun zamandır kafanızda bazı planlar yaptıysanız artık sevdiğinize bu planlardan bahsedebilirsiniz. Ya da hayatınızda biri hala yoksa bu dönem hayatınıza bir insan girebilir. Bir diğer tarih ise 1 Nisan tarihi. 1 Nisan'dan sonraki dönem ilişkilere dair vermeniz gereken önemli kararları karşınıza getirecek. Evlilik, söz, nişan ya da ailelerin birbirini tanışması ya da sevdiğiniz insanla bir takım kararlar almanız 1 Nisan sonraki 15 gün boyunca sizi destekleyecek. Diğer taraftan size güzel bir tarih daha vermek istiyorum. 16 Şubat tarihi. 16 Şubat'tan sonra yakın çevrenizden ya da aile hayatınızda güzel gelişmeler olabilir. Böyle birinden hoşlanabilirsiniz. Hatta bu aile ortamında gördüğünüz bir insan olabilir. Ama Mart başında aşka doyamayacaksınız sevgili teraziler. Eğer hayatınızda bir insan yoksa işte Mart başında bir insanın hayatınıza girme olasılığı çok ama çok yüksek. 5 Nisan'a dikkat edin. 5 Nisan'da zorlanabilirsiniz. Para ile ilgili konularda, yatırımlarınız konusunda, harcamalarınız konusunda bazı krizler karşınıza gelebilir. Bu dönem herhangi bir yere yatırım yaparken ya da paranızı harcarken dikkatli adımlar atmayı unutmayın. Yine aşk hayatınıza, eğlence hayatınıza ya da çocuğunuza yapacağınız harcamalarınızın arttığı bir dönem olacak. Bir de güzel birkaç tarih daha verelim. 29 Eylül'den 23 Ekim'e kadarki dönem Venüs Terazi burcunda hareket edecek ve kendinizi yenilemek, güzelleştirmek anlamında size şans ve fırsatlar sunacak. Bu şans ve fırsatları hayatınıza geçirin. Eğer böyle estetik uygulamaları birkaç bir şeyler yaptıracaksanız bu dönemi gönül rahatlığıyla kullanın lütfen. Ocak ayına Venüs gerilemesiyle giriş yapıyorsunuz. Venüs sizin yönetici gezegeniniz. Demek ki Ocak 2022 boyunca ev, aile ve yuva düzeninizde bazı zorlanmalar devreye girebilir. Evinizdeki eşyaları değiştirmek, evinize yeni bir eşya almak ya da evinizde misafir ağırlamak için uygun bir süreç olmayacak. Ama ailenizle eski konuları konuşmak, gözden kaçırdığınız konuları ele almak, çözümler üretmek, eğer ailenizden bir insanla küslük yaşadıysanız işte bu küslüğü af dileyerek, özür dileyerek güzel bir noktaya taşımak anlamında Ocak ayı size güzel şans ve fırsatlar sunacak. Şubat ayı zaten aşkla ilgili konularda sizi kimse tutamayacak sevgili terazi ve yükselen teraziler. 20 Ağustos'tan sonra enerjinizi eğitimsel konularda harcayacaksınız. Seyahatle ilgili konularda harcayacaksınız. Ama kafanızda bir takım planlar varsa, medya, radyo, televizyon ya da sosyal medyayı kullanıyorsanız 20 Ağustos ve sonrası 30 Ekim'e kadar güzel şans ve fırsatlarınız var. Bunları iyi değerlendirin ama elinizi çabuk tutun. 30 Ekim'den Ocak 2023'e kadarki dönem bu alanlarda Mars gerileyecek. Demek ki onun öncesinde ne yapacaksanız yapacaksınız. 30 Ekim'den sonraki dönem girişimleriniz anlamında, başlangıçlarınız anlamında sizi desteklemeyecek sevgili terazi ve yükselen teraziler. Bu yıl evliliğe adım atabilirsiniz. Bu yıl işinizde neler yapacağınızı çok net bir şekilde görebilirsiniz. Ve bu yıl önemli sorumluluklarla hayatınızı güzelleştirebilirsiniz güzel teraziler. Sizleri seviyorum. Çok şahane bir yıl diliyorum.